Bugün sizlerle kadın iç genital organlarını inceleyeceğiz. Mavi kısım vajina, yeşil kısım rahim ağzı, rahim boynu, serviks diye bilinen yapı, pembe, sarı ve koyu kırmızı şeklinde üç tabakadan oluşan armut şeklindeki rahim, her iki tarafa doğru uzanan, dar gelip giderek genişleyen ve saçaklı bir yapıya bürünen tüpler ve fasulyeyi andıran iki adet yumurtalıklardan oluşur. Vajina doğum yapmamış kadınlarda yaklaşık sekiz on santim ebadında uzayıp genişleyebilen, akordeon tarzında kasılabilen, doğum sırasında genişleyerek bebeğin çıkışına imkan tanıyan, doğum sonunda tekrardan e, kapanan bir yapı. Normalde biz kestiğimizi düşünün çünkü bu bir kapalı e, boru şeklinde, yani bir e, su borusu gibi düşünün, kıvrımlı bir kapalı boru şeklinde biz şu an arka yüzünü görüyoruz. Arka yüz kalın bağırsakla komşu, şu şekilde kapalı olduğunda üstteki kısımda idrar yolu ile komşu, İkisinin ortasından geçen bir yol olarak düşünebiliriz. Doğum yapmamış olanlarda biz spekulum dediğimiz şu aletle vajinayı genişleterek serviksi gözlemleyebiliyoruz. Yine bu şekilde aletle girerek serviksten simir dediğimiz sürüntüleri alabiliyoruz. Normalde bu e, daha yumuşak bir fırça ama biz de plastik fırçayla alıyoruz. Çok da bundan farklı değil. Yine aynı şekilde akıntı varsa kültür çubuğumuzla girerek serviksten, vajendeki akıntılardan örnek alarak tahlile gönderebiliyoruz. Tabii ki spekulumu ve bu işlemleri bakire olmayan kadınlarımızda yapabiliriz ancak bakirelerin muayenesi sadece dış kısım, dış genitali muayene olup kültür alınması şeklinde gerçekleşir. Rahim ağzı son derece önemli bir organ, daha sert bir yapıya sahip. Hem e, vajinal e, yoldan adet kanının akmasını sağlar, hem bebeğin genişleyerek dışarı çıkmasına imkan verir, hem cinsel birliktelik sırasında spermlerin geçişine imkan tanır, hem dışarıdan içeriye mikrop girişini önler, hem de şurada gördüğünüz kanalda buradaki bezlerden salgılanan salgılarla vajenin kurumasını önler, yapışmasını önler, devamlı nemli kalmasına imkan sanır, tanır.
Yumurtalıklarımızda her doğan kız çocuğuyla birlikte milyonlarca yumurta bulunur. Ergenlikle birlikte sırayla yumurta atılımı başlar. Genelde bir ay bir sağ yumurtalıktan, diğer ay sol yumurtalıktan atılır. Ve at-, atılan yumurta burada tüplerin saçaklı kısmından yakalanarak buraya kadar taşınır. Ve buradan gelen en güçlü sperm bu şekilde vajenden geldikten sonra birleşir. İkisi burada beş altı gün kalarak zigot oluşur. Yani ilk döllenmiş hücreler oluşur. Ve buradan yavaş yavaş gelerek beş altı günde, tabi bu arada da bu kırmızı kısım kalınlaşır, büyür, hormonal etkili, e, bebeği içine almaya hazır hale gelir ve bebek yerleştikten sonra giderek genişleyerek bir e, kilogram iki yüz üç yüzde daha büyük boyutlara ulaşarak bebeğin taşınmasına imkan tanır. Şayet döllenme olmaz ise atılan bu yumurta, atılan bu yumurta ne olur? Buradan bir yumurtamızı aldık, geldi geldi geldi, döllenmedi. Burada olgunlaşan rahimle birlikte adet kanı olarak dışarıya doğru atılır. Ancak ikiz, üçüz gebeliklerde e, genetik olabilir bu. E, bizim aşılama yoluyla, üreme sıkıntısı çeken ailelerde ilaç vermemizle, tüp bebek yoluyla aynı anda çok sayıda yumurta oluşturduğumuzda bunların hepsi birkaçı birden atılabilir ve gelen milyonlarca semen içerisindeki spermler tarafından döllenildiği zaman iki yüz üç yüz hatta daha fazla sayıda gebelik e, oluşmasıyla karşılaşa, e, bil-, karşılaşabiliriz. Kadın genital anatomisi, menstrüel siklus bir yumurtanın oluşup atılması ve tekrar yeni bir yumurta oluşuncaya kadar geçen, e, süreye bir aylık kadın döngüsü olarak biz tarifliyoruz ve her ay bu döngü ergenlikten itibaren başlayıp menopoza kadar devam etmektedir. Kadın iç genital yapılarıyla ilgili bugün kısaca sizlere bilgi vermiş oldum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.